Merhabalar. Evet. Bildiğiniz üzere ya da bilmiyorsanız eğer benim vatandaşlığım yok. En son video çektiğim zaman da yine aynı şeyi söylemiştim. O zamanlar polislerin gelmesini bekliyorduk. O işler halloldu. Başvuru sürecinden sonra bayağı bir uzun bir süre beklememiz gerektiği için yaklaşık 1-1,5 sene gibi. YÖS'ten gireceğim üniversite sınavına. Çünkü YKS'de tercih yapamıyorum. Girip tercih yapamıyorum. Öyle karışık bir durum vardı. Ve yarın İstanbul'a gidiyorum. Cumartesi günü de Beşiktaş Etiler Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde sınavıma gireceğim. <laughs> Falan. O yüzden de bugün çok saçma video çekmeye karar verdim. Anı kalsın diye. Çantama ne koyduğumu göstereceğim. Çünkü üniversiteden mezun olurken hani seneler sonra hani oturup ben ne aptalmışım da böyle şeyleri çekmişim diye düşünüp izlemeyi düşünüyorum. Burada da çiçeklerim var. Bu Bengü'den, bu da Elif'ten. Bana çiçek almışlar. Çok tatlı, sınava moral olsun diye. O yüzden odam şu an o kadar çiçeksi kokuyor ki. Ve burada da Bengü'nün bugün kapıma kadar gelip kapıma bıraktığı küçük çiçek demetim var. Ay, çok tatlı. Şurada Lia var ve oda turu oldu bu şu an. <laughs> Deneme çözmüştüm, o var. Lia'yı göstereyim çünkü Lia benim yavrum. Şunun tipine bakın. Burada da göz notlarım var. Madem bu kadar şey gösterdim, kombinimi de göstereyim. Sweatshirt. <laughs> Ama bunu söyleyince çok garip hissediyorum. Sweatshirt. Jean. Da. Ve çorap. Kurbağalar. U, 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 u. Şimdi yürüyüş yapacağız. Çünkü enerji depolamam lazım. Çünkü hayat güzel. Merhabalar efendim.
Deniz sürpriz yapacaktı. Sakladı ayakkabılarını.
Biz de dedik ki babaanne kendi kendine mi arabayla geldi falan bir.
Telefonda konuşuruz işte bir şey.
E sınıfından Daria Tohum.
Resim çektirdiğinin aynısı bu değil mi?
Maşallah, alkışlıyoruz. Nerede gördük
Yapacağız herhalde.
Havalara.
Aynı gördüğünüz gibi kopya.
Getir babaannene ütü.
İlk defa kendi mezuniyetime gideceğim. Mezun oluyorum. 11 gün sonra.
3 avantaj bizde. Set sayısındayız. 28.
Hadi bakalım, bol şanslar. Allah zihin açıklığı versin. Sular gibi gitsin böyle.
Amin.
Tek boy.
Güle güle gelin, güle güle gelin.
Abbas Ağa Mahallesi, Beşiktaş.
Her şey bitecek.
Ben böyle hatırlıyorum.
Nardenk yazıyor mu?
Neyse, yok, Merve şey konum atsın.
Merve de
Dedesi babaannesi yolcu etmeye geldi.
Başarılar, bay bay. Elimle babaanne.
Evet. Bu arada benim şarj aletim <laughs> bozuldu. Yine. Artık nazarın ondan çıktığını inanıyorum. Bu arada benim nazar boncuklarım var. <laughs> Sticker. Okulda bunları dağıtmaya çalışmıştım. Bir kere red yedim. Neyse. Size aldıklarımı göstereceğim. Hiçbir şey yok. İlk önce ana karakterimizden başlamak istiyorum. Kendisi Bob. Bob benim zor zamanlarımda çantama attığım bir karakter ve bu benim uzun yıllardır elimde olan bir küçük bir şey. Dedim ki bu benim yanımda olursa daha rahat geçer günlerim. O yüzden onu kenara koymak istiyorum. Şu şekilde baksın. Çok tatlı değil mi? <laughs> Burada gözlüklerimiz var. Kıyafetlerimiz var. Bu arada üniformam eşofman, siyah kocaman bir tişört. Başka da bir şey değil. Biraz kişiselliğe giriyoruz. Elif'in bana verdiği bir üstü vardı. Şans getirsin diye bütün eşyalarımı dağıttım şu an. Dedim ki bunu. Pizza My Heart ve sevdiğim şeylerden aldım. O da bunlardan. İnsülinden dolayı bir ara şeker bırakmak zorunda kaldım. Ondan sonra hep böyle şekersiz daha sağlıklı tariflere sardım. Ondan sonra bunları ben keşfettim. O kadar güzel ki. Özellikle şu yaban mersinisi. Yani müthiş bir şey. Bir de bir şey söyleyeyim. Ben hayatım boyunca hep matematikten nefret ettim. Matematiğin olmadığı yollardan gitmeye çalıştım. Sözelciydim. Aslında TM'deyim. TM'den sözele girecektim. İletişim fakültesi istiyordum. Hala da öyle istiyorum. Sonra Evren bunu dedi ki Derya <laughs> full matematik 80 soru. Hayat. Bir gerilim şu anda. Çok heyecanlı. Ben güzel geleceğine inanıyorum bu arada. İstediğim şeyler olacakmış gibi geliyor. Beni seven insanlar lütfen enerji göndersinler. Babaannemden okunmuş su içtim ama o yüzden... Aa, bu arada sınavım Rusça Türkçe olacak. Hep en zayıf yönüm matematiğimdi. Ama güçlendirebildiğim kadar güçlendirmeye çalıştım. Ne de olsa tıp okuyacak halim yok yani. Şu an tamamen kendimi oyalıyorum. <laughs> Burada tatlış bir yumakçık var. Uyuyor. O yüzden sersem. Ben bunu aşırı seviyorum. Şu an öyle gözükmüyor ama o da beni çok seviyor. Sadece uykusu var. Her şey istediğim gibi olacak. Sonra bunları dönüp tekrardan izlediğim zaman diyeceğim ki <laughs> ne ya işte boş ver. Yaptın zaten falan. Ben gideyim biraz konu tekrarı yapayım. Gelecekteki kendime de buradan büyük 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 şanslar diliyorum. Neyse. Her şey güzel. Müthiş. Sonra Medcezir izleyeceğim. <laughs> Heyecanlandığım şey cuma akşamı Kızılcık Şerbeti izleyip sınavdan sonra full Medcezir izlemek. Ay bay bay.